Genel orası olacaklardan bir sorumlu değiliz.
Bir şey göremem ki amına koyayım.
Bu nedir ya?
Düşmanı göremiyoruz.
Niye acaba?
Görüşümüz yok.
Niye göremiyorsunuz?
Kendimi öldü.
<laughs> Mal ya.
Termal bir şey almamız lazım ki görebilelim.
Ben şu anda görebiliyorum düşmanı.
Gelir, gelirseniz gelirseniz olacaklardan bir sorumlu değiliz.
Düşmana termal. Biraz daha smoke lazım mı?
Ar- Arkadaş bu işler uzaktan bombalamak olmaz.
Evet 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 smoke lazım.
Kes lan sesini.
Ben kuledeyim, dikkat edin.
Ağzına sıçayım lan.
<laughs>
Bu yere konulan silahları nasıl şey yapıyoruz?
Görünüyorum görünüyorum görünüyorum.
Ne?
Vuruldum.
Ee, yere yatıp first person'a geçiyoruz.
A K kullanır.
Nasıl yere? B'ye bas.
Hmm.
Savaşımız daha bitmedi.
İçeriği tarıyorum.
Az önce
Gelirseniz olacaklardan bir sorumlu değiliz.
Beyler sakin olun, ben içeri giriyorum.
Ben de ben de. Gel. Birlikte.
Ben sana arkadan destek ateşi sağlayacağım.
Şu an bizi vurma. Aa!
Adamsın lan. Adamsın lan.
Bak hayır.
Aa, o bizden değil mi?
<laughs> İtalya gibi takım değiştiriyor.
Tamam. İntihar görevi. İntihar görevi. Tamam.
Aa!
Gerizekalı beni öldürdü, kendi öldü.
C dört döşeniyor, C dört döşeniyor.
Ben sana
İçeriği tekrar smoklaman lazım.
Lan.
Aa!
İçeriği tekrar, içeriği tekrar smoklaman lazım.
ben sana havan desteği sağlayacağım.
Dur dur, C dört döşüyorum, C dört döşüyorum.
Ah dur pardon tamam. Ey geldi adam geldi.
Tamam. C dört döşe, C dört döşe hemen.
<sighs>
C S G O nerede? C S G O nerede?
Tamam, bombaları ben buraya getirdim.
Dur bir, C S nerede? Bulamıyorum. Heh, buldum.
Güzel.
Hemen bombayı döşüyorum. Aa!
Düşürmesine izin vermeyeceğim.
Bombanın geldiği taraf belli oldu. Tamam. Mo-
Can buradaki bombaları patlat.
mortar kullanan adam öldürüldü.
Lanet olsun.
C dört döşeniyor.
Havancı.
İçeriği bombalıyorum.
Döşedi. Tamam. Çıkıyorum.
Lanet olsun.
Mert gizli bir yerden pustum. Gelen düşman aman verilmeden öldürülecektir.
Aferin.
Hedefi görebiliyorum. Aa!
Ben de uf! Ah! Yanlışlıkla Emir'i vurdum.
Havanı, havanda I have visual on. Aa, Arda'ymış lan o. Dur bir dakika.
Ben vurdum yani.
Yakında buradaki C dört patlayacak, yapacak bir şeyimiz yok. Varmış, varmış, varmış.
Çağ.
Bayağı bir dürbün aldım.
Lanet olsun. Ben nereden pek kalanıyorum ya?
Sniper indirildi.
Nice shot.
Kaldır ellerini.
Base'imizi basmaya çalışan
Sakın ani bir hareket yapma. Sakın ani bir hareket yapma.
Ya on altı. Oha on altı kurşun Uzi buldum. Oha çok. Dur bir dakika.
on altı kurşun Uzi mi?
Base'imizi basmaya Base'imizi basmaya çalışanlar en şey şekilde cezalandırılacaktır.
Dur be Arda gel.
Keşke şekilde.
Oha çok O P lan bu.
Ha, ben de Modern Warfare'da diyorsun sandım.
Dur bir dakika. Tamam. Heavy barrel.
Aa!
Hedef düşürüldü.
Hayır merak etme, senin yerini ben aldım.
İçeri giriyorum. Çok büyük bomba patlatacağım. Çabuk buradan uzaklaşmanız lazım. Kendimi feda edeceğim buradaki bombayı.
Ben hala içerideyim.
Hayır.
Kurtaracağım. Kurtaracağım.
Hayır. Hayır.
Lanet olsun.
Çen bomba imha diyorum. Çen bomba imha ediyorum. Tamam,
Evet.
Edemez.
Suya at.
bomba imha edildi.
A P C ile giriyorum içeri.
Aa!
Aa!
<laughs>
O bombayı tekrar oraya tutunca imha ediliyor muymuş lan?
Ne patlattınız siz?
İçeriye A P C ile giriyorum. Geriye kalan...
Tamam sakin.
Geri...
İçerideki benim, beni vurma.
Tamam.
A P C'li gireyim içeri.
Su, sudan, sudan gireceğim. Sudan gireceğim.
T doksanların kullanımı emri verildi arkadaşlar.
Ön taraf.
Mert bin tanka, tanka bin.
Allah.
Tamam.
Allah
Edem.
Allah kahretsin.
kahretsin.
Bu A P C niye suda gitmiyor lan?
Oh!
Emir.
Bilmem.
Base'imizi çabuk bırakın. Base'imizi çabuk geri çekil.
Tamam. İçerideyim. Kalan yıkıntıları da patlatıyorum.
Atamazsın. Can süreceğin tanka sokayım ben senin ya.
İnenin. Aracı terk et.
Oh! O neydi lan?
Tamamdır.
Şarapnele öldüm.
Her şey bitti artık. Yeni bir base kurman lazım Mert. Lan!
Güzel savunduk, güzel savunduk.